Arkadaşlar merhaba. Ee, yangın kapımızın kolu, koluyla alakalı e, bir sorunumuz var. E, sorunumuz şu. E, şu kol olması gerektiğinden çok fazla oynamaya başlamış ve e, dili içeriye bastığımız zaman bakın dil içeriye gitmiyor. Bazen gidiyor, bazen gitmiyor. Şöyle bastırırsak falan e, dili içine çekiyor. Bak şimdi çekiyor. E, ama şöyle normal basarsak dili bazen içeri çekmiyor. Şu kol mekanizması vidaları gevşemiş, işinin e, köşeli demiri yerinden kaymış. E, dolayısıyla böyle bir e, sorun nüksetmiş. E, hadi başlayalım. Yangın kapılarındaki e, bu tip sorunlar genelde amaç dışı kullanımdan kaynaklanır. Yani e, günlük kullanılır bu kapılar. Normalde yangın kapılar günlük kullanıma uygun değildir arkadaşlar. Dolayısıyla da e, günlük kullanınca e, bu şekilde durumlar ortaya e, çıkabiliyor. Öncelikle bu model kapımızın bakın şu, e, şu vida kapağını yerinde çıkardım. Bir şarjör tornavida yardımıyla vidasını evet yerinden aldım. Şimdi e, bakın bu e, dört tane şöyle odaklıyor mu? Birazcık karanlığını alalım. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane vida takılacak yere e, bunu montajını yapan arkadaşımız çok teşekkür ediyorum. Bu birazcık sitem olacak ama kardeşim bu böyle takılmaz ya. En azından dört tane bari tak. Yani iki taneyle bu olmaz. Evet, yangın kapısı çok sık açılıp kapanmaz ama e, biz e, Türk milleti olarak maalesef e, kestirmeyi çok severiz. O yüzden bunu günlük kullanırız. Şimdi bunu e, neden söktüm? E, sökmeden de e, altı vida atıp sorunu çözebilirdim. Öncelikle e, şu kısımlarını şöyle güzelce yağlayacağım. Daha sonra e, şurasında e, bir vidası var. O vidası gevşemiş. Onu sıkacağım. Öncelikle e, şu sıkma işlemini yapmadan önce e, şu yarık kısmı alta gelecek şekilde e, köşeli demirimi e, karşı tarafa oturtuyorum arkadaşlar. Tam yerine oturdu. Sonra e, şöyle ölçüsünü alıyorum. Şu vaziyette. E, bu ölçüsünü almazsak e, normalden fazla oturursa yerine e, uzun gelecektir. Dolayısıyla da yerine tam oturmayacaktır. Bakın şu şekilde uzunluğunu ayarladım. Altının köşeli vidasını güzelce sıktım.
Evet. Evet, ayarlamama rağmen bakın arkadaşlar şurasında hemen göstereyim. Ee, birazcık yükselti oldu. Ee, bahsettiğim olay buydu. Şimdi birazcık gevşeteceğim. Çok az gevşeteceğim. Ve yerine oturtup arkasından hafiften vuruvereceğim arkadaşlar. Evet. Tam yerine oturdu. Şimdi aradaki boşluğu alabilmem için evet, çok az daha gevşeteyim şu altını. Evet. Pinin e, köşeli demirin boşluklu gelmesini istemiyorum. O yüzden tam sıfıra sıfır ayarlamak istiyorum. Evet. Şimdi kafe altın vidasını boşluğunu aldım. Daha sonra yerinden çıkarıp tam torku dışarıda uyguluyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen en sevdiğim tarafa geçelim. Bakın arkadaşlar, şuralar e, mekaniksel kısımlar, yay var içinde ve e, sürtünen kısımlar. Dolayısıyla da e, bu yağsızlıktan da kaynaklanır. Yani amaç dışı kullanma, evet tamam, ama e, nedenlerinden bir tanesi de e, yağsızlıktan. Çünkü yağsız olduğu zaman e, sadece iç kısım değil şu kısmı da zorlayacak. Dolayısıyla da e, vida yataklarını oynatacaktır. O yüzden yağ gerçekten e, bir mekaniğin olmazsa olmazıdır, kanıdır, canıdır, her şeyidir. Ben mutlaka e, yağ sürülmesi gereken yere yağ sürmeden e, montaj yapmam arkadaşlar. E, şu iç tarafa da bir doz yağ zerk ettim. Şimdi kolumu yerine gönül rahatlığıyla takabilirim arkadaşlar. Evet, eski deliklerini önce bir şöyle bulmak istiyorum. Bulup oralara e, bir vida atıp ondan sonra yeni yerlere vida atmak istiyorum arkadaşlar. Neredeydi? Eskisi buralardaydı. Şimdi Evet. Bu tamam. Bu da tamam. Bu da. Evet. Artık kemik gibi oldu dostlar. Arkadaşlar bakın, e, bu yangın kapısının bir de şu alt tarafında e, şöyle bir alyan vidası olur. Onu da güzelce sıkalım. Bu da gevşemiş. Aynısı e, hemen karşı tarafında da var. E, onu da güzelce sıkalım. E, son olarak da mekanik aksamların yağlamasını yapıp işlemimizi bitireceğiz arkadaşlar. Evet, hafiften ses yapıyor. Bakın. Evet, koldan bastığımız zaman dili içeriye çekiyor. Ee, diğer koldan bastığımız zaman da dili çekiyor. Kapağımızı kapatalım. Evet. Harika. Hem yağlama amaçlı hem de e, sesi kessin diye e, kontak spreyi ile ya, şey daha doğrusu e, yağlama spreyi ile şu iç kısımlarını güzelce yağlıyorum arkadaşlar. Çok az bir ses kaldı. E, o da zamanla çalıştı çalıştıkça düzelecek arkadaşlar. Peki dostlar, böylelikle de e, bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.